Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Ee, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Ben bunu aldım ama size gösteremeden kapandı arkadaşlar. Tahmin ediyorsunuz hangisi olduğunu. Bu da böyle güzel bir sardunya. Bunun bende kırmızısı vardı, pembesi de olsun dedim. Böyle küpe, ekranda göremiyorum arkadaşlar. Bunun da kırmızı beyazı vardı. Bir de bu rengini aldım arkadaşlar. Bu da mor sardunya. Şimdi bahçeye çıkalım. Bahçeye çıkmadan bu güzelleri de göstereyim arkadaşlar. Bunların da çardağın önündeki şeyleri aldım. O betondan lavabo gibi şeyler var ya, onların için. Bakın size kimi göstereyim. Bugün kimi getirdik? Uraz'ım el salla. Anneannesinin kaymağı. Oyuncaklarıyla beraber. Bahçede benim kuzum.
Bak şimdi de var.
Evet.
Bu çok sıkışmış. Ben hemen koltuğa.
Daha güzel mutluluk olabilir mi?
Ay mutluyu koyamaz.
Hayır, mutluluk olamaz. En güzel mutluluk Uras çünkü.
Bu, sen de bununla ye.
Bugün Arife arkadaşlar. Üç gün çok yoğun oluruz. Bir bayramdan önce video alalım. Yemekleri yapmaya başladık bile.
Hadi bunu Ayşe.
Bizim burada adettir arkadaşlar.
Ay.
Ay düştü mü? Uras'ım şunu çekeyim öyle aşkım, tamam mı?
Ay, şunu koy.
Kandıra'nın bir adeti vardır arkadaşlar. Başka yörelerde var mı bilmiyorum. Şimdi bu Kandıra'nın köyleri bayramları bölmüşler arkadaşlar. Bayramın birinci günü divan derler iki üç köyün birleşimine buralarda. Bölmüşler köyleri. Böyle Ramazan bayramında da bu böyle. Ee, çevre köylerde kim varsa eş, dost, akraba, hatta hiç akraba olmadığınız bir eve girebilirsiniz. Her gittiğiniz evde sofra kurulur arkadaşlar. Yüzyıllardır gelen bir gelenek bu. Aç tok hiç kimse sormaz. Ve de oturursun yani. Oturmak zorunda hissedersin. Artık kendini nasıl ayarlarsan.
O köye gittiğin zaman yukarı, köyün üst başından başlarsın arkadaşlar. Aşağı kadar sade akrabaların evlerini değil. Evler gezilir, yemekler yenir. Bayramda klasikleşmiş yemekler vardır. Tabii ben onu ne yiyorum ne yapıyorum. Keşkek herkes bilir herhalde. Alışık olmadığım için yemiyorum arkadaşlar. Yapmıyorum da ama onlar için bayramda birinci yemek keşkektir. Pilav, fasulye, yahni. Eskiden tatlı üre yaparlardı. Üre sütlaçın darıyla yapılanı düşünün. Ee, yani şey gibi, puding gibi muhakkak her evde olurdu. Çok da sever Kandıralılar onu. İsmi üre. Onu da ben yiyemiyorum. Aynı keşkek gibi. Sonradan yapışınca pek onlar kadar iştahlı olunmuyor arkadaşlar. Şimdi yarın bizim köyün bayramı. Biz bugünden akşamdan yemekleri hazırlarız. Öğlene doğru misafirler gelmeye başlar. Bu gördüğünüz koskocaman bahçede arabalara yer bulamazsınız arkadaşlar. Sofra akşama kadar iner kalkar, iner kalkar. Ama ikinci günü bu köyde hiç kimseyi bulamazsınız. Çünkü bayram karşı köye geçmiş olur. Ama bizim gibi sonradan gelmeler çok olduğu için buralarda biz istisnayız tabii. Ee, biz gitmiyoruz, bize geliyorlar. Benim ne o kadar yemek yemeyi, ne o kadar gezmeyi bünyem kaldırmıyor arkadaşlar. Ama adet usul buralarda böyle kutlanıyor bayram. Dört gün kutlanır. Üç gün olduğu halde Ramazan bayramı. Dördüncü günde illa bayram yapılır. Bizim köye dönülen bir köy var, orada kayıplardı. Her sene kayıp, dördüncü günü bayramın kayıpların bayramıdır. Ben bugün gene İzmit'e gittim arkadaşlar. Hem alışveriş yaptım biraz, hem kızımızı torunumuzu aldık geldik. Bakın siyah böyle diye. Görünüyordur inşallah. Sabahtan hava soğuktu. Şimdi çok güzel arkadaşlar. Birazdan inşallah bozmaz. Bayram da yağmurlu gösteriyor. Bu aslında bir çeşit yer karanfili ama burada ismi fıryanda. Uraz gel aşkım gel. Gel anneanneciğim. Düşersin düşersin. Ay koca şeyi de kucaklamış.
Ay şunlar. Bakın iki saatlik güneş bile bu fidelerin nasıl yukarı kalkmasına sebep oluyor arkadaşlar. Rabbimin hikmeti ilahisi ya. Her şey zamanında oluyor.
Geldim. Geldim.
Oo, benim fırça çalım açacak arkadaşlar. Bence bunlar yaprak değil.
Şuradan bir sürü şey alalım.
Bunlar artık çiçek olacak. Ben bundan eminim. Çok güzeller. Güller gonca dolu.
Şimdi alayım. Hey! Yerdeki çiçekler seni bekliyor.
Kim beni bekliyor?
Evet. Yerde papatya var. Onlar video çekmedi bekliyor ya.
Kılıyorlar. Evet aşkım, yerde, tamam, yerde papatyalar bizi bekliyor.
Çabuk ol.
Geliyoruz biz de yerdeki papatyalara.
Ben de aşağı inmem gerekiyor anneanne. Benim aşağı.
Bakın Hüsnü Yusuflar açmaya başladılar. Aynı sefalar. Nerede yerde papatyalar bizi bekliyor? Göster bakayım.
Buradaki yer. Bak buradaki yer.
Buradaki yerdeki papatyalar bizi bekliyormuş arkadaşlar. Uraz öyle söylüyor.
Papatya'nı kapatmışım.
Tamam. Bunları da daha geçen gün biçtik ama hiç yine biçilmemiş gibi oldu arkadaşlar. Size leylaklarımı göstereyim. Bu peyzajda leylaklar mosmordu biliyorsunuz.
Bak. Hadi onu çeksen artık.
Bizdekiler yeni yeni açmaya başlıyor. Çekeyim azıcık. Hadi onu çeksene azıcık diyor. Bu açık renk leylak. Uçuk eflatun. Ama kokusu oh mis. Ay çok güzel kokuyor. Ay şu çayırın güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Şuraya bakın. Deniz gibi dalgalanıyor. Harika bir görüntü. Leyla'm bugün biraz açmış arkadaşlar. Dün üstünde bunun hiç açık yoktu. Öbürküne bakalım rengi bir de nasıl olmuş. Ay göremiyorum da ekranı ya. Bakın Hüsnü Yusuf'umuz bu kadar açtı arkadaşlar. Bir fırsat bulsa hemen açacak da fırsat bulamıyor. Sarı kızım. Haseki küpeleri arkadaşlar.
Koşumuna yardım.
Bakın bu çelikleri bu yıl soktum. Alisyumların içine. Böyle ooo, bu rüzgardan ses de duyulmaz. Sürpriz küpelilerim. Haseki küpeleri bu mor arkadaşlar. Kesin mor. Bunu bilemiyorum pembe mi diye. Kırmızı da güya olması lazım içinde ama. Kırmızı çıkmayacak galiba arkadaşlar. Bir de burada var. Bu da bu kadar patlamış. Bilmiyorum nasıl olacağını. Çan çiçeklerimi göstereyim size. Bakın başaklanmaya başladılar. Böyle arkadaşlar. Dibindeki şepboylar da böyle. Glo şey, glayörler de çıkıyor aralarında. Menekşe yapan. Hülya'dan getirdiğim aslan ağzı da tutmuş. Ucundan koparıp soktuk. Rengi çok güzeldi arkadaşlar. Tomurcuk momurcuk getirdim soktum. Kızılcım meyve tutmuş bu yıl ilk defa. Şepboylarım da açmaya başladı. Sarı şepboylar. Hüsnü Yusuflar kalkmışlar. Bakın açıyorlar. Alev ağacım arkadaşlar. Açtı açacak tomurcukları. Şu güzelliğine bakın ya. Ne güzel yaratmış seni yaradan. Bakın şöyle. Öbür Leyla gidecekti. Bu açık renkti. Bu koyu renk arkadaşlar. Ama bu daha az açmış. Bunu bu yıl diktik çünkü. Bakın yakında gelin teli patlayacak. Gelin tacı pardon. Ne oldu aşkım? Gel. Tamam gel bana doğru gel. Gel bana doğru. Bak sultanın kızları yatıyor. Bakın. Kar topunu da açıyor.
Seni buradan çıkartayım.
Tamam sen beni buradan çıkartacaksın. Sen olmasan çıkamaz. Kanarya gülüm de böyle arkadaşlar. Sardunyalarım da şöyle. Daha fazla uzatmayalım. Rüzgardan duyulmuyor.
Seni
Yurt içinden yurt dışından beni izleyen, destekleyen çok sevdiğim arkadaşlarım. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Gününüz geceniz sağlıkla, sıhhatle geçsin. Çok güzel bir bayram geçirin.
Sevdikleriniz, evlatlarınız, dostlarınız, arkadaşlarınız. Hepsiniz, hepsinde görüşme imkanınız olsun. Kandıra Ahmet Hacı, Hacılar Köyü'nden hepinize selamlar, sevgiler. Dünyanın neresinde izliyorsanız. Bayramınız güzel geçsin. Hoşça kalın.